Eve gidiyoruz arkadaşlar. Market alışverişimiz bitti. Ee, yolda da yol çalışması var. Öyle işte gidiyoruz bakalım. Marketten geldik. Aldım eşyaları böyle zemine serdim resmen. Bunları şimdi dezenfektanlayacağım. İlk önce size göstereyim dedim. Sonra da iyice hepsini dezenfektanlarım. Şöyle A yüz birde Altın Başak'ın humuslu krakerini gördüm. Bir tane bundan aldım denemek için. Bir de şöyle keten topumu aldım. Zaten istiyordum. Bu da şokta vardı. Fiyatı yedi T L olması gerekiyordu. O da iki T L'ydi. Ee, şöyle Milka var ama bunu ben almadım. Kardeşim istedi, o aldı kendisine. Ben yemem herhalde. Ee, bir de böyle bir çeşni gördük. Knorr'un. Kajun baharatlıymış. Akşam patates yaparız diye düşündük. Annem de yok. Onun içerisine koyarız. Onun fiyatı da sekiz T L olması gerekiyordu. Ve şöyle bir şey aldım. Filtre kahvelerimi arttığında içerisine koyup buzluğa atmak için. İki tane avokado aldık. Şimdi bunlarla, yani bilmiyorum ama tost değil de yumurtalı bir şeyler yaparız. Şöyle kivi aldık. Bir tane süt aldık. Bir de şöyle pipet aldık. Kahve, soğuk kahve içerken iyi oluyor böyle şeyler. Bir tane kuru boya, benlik bir şey değil. Kardeşim aldı. Projesi varmış ve şöyle bir şey aldı. Ne yapacak bilmiyorum. Bir de A yüz birde Kahve Dünyası'nın filtre kahvesini gördüm. Ha, bu arada dün ben, yani dün değil ondan önceki günlerde sipariş vermiştim filtre kahve Jacobs'un. Hayır, Jacobs değil pardon. Tchibo'nun filtre kahvesini sipariş vermiştim. O da yirmi T L'ydi ve çok beğendim. Bunu da A yüz birde gördüm, on beş T L'ydi. Bunu da denemek için aldım. Bakalım bunun tadı nasıl. Ama o bitmeden bunu açar mıyım bilmiyorum. Ama dene-, denemek istersem açarım herhalde. on beş T L'ydi fiyatı da. Şöyle koyayım. Bir de şöyle bir deodorant aldım. Bir de iki tane, iki paket tam buğday unu aldık. Bizim burada A yüz birde satılıyordu tam buğday unu. Ama kalmadı. Bir haftayı geçti. Yenisi de gelmedi. E, biliyorsunuz tarif videolarımı çekiyorum. O yüzden çok gerekli bir şey benim için. Neyse bulduğum yerde aldım. Şokta vardı bu da. Fiyatı da altı T L olması gerekiyordu. Ya beş ya altı idi bir kilosu. Bu kadardı benim market alışverişim. Şimdi bunları dezenfektanlayacağım. Görüşürüz kahvaltıda. Arkadaşlar şimdi avokadolu tost yapacağız. Beraber yapalım. Şimdi avokadoları ezeceğim. Yarım tane mi yapalım, bir tane mi? Bilmiyorum. Bence yarısı yeter. Şimdi yarısını yaptım, ezdim ama şey dedik, bir çeyrek daha yapalım dedim. Biraz gözüme az geldi. Aslında ben böyle fazla dolu dolu da avokadolu sevmediğim için bir çeyrek daha ekledik. İki kişiyiz. Konuşamadım. İki kişiyiz diyemedim. Yani iki kişiyiz.
İki kişilik bir kahvaltı sosu olacak bu. Öyle işte eziyorum hala ve avokadoyu pek beğenemedim. Çünkü dışı biraz sert çıktı. Ama ya çok ezik vardı ya da çok sert vardı. Bunu bulabildik. Canımız da çok istiyordu. Kaç haftadır diyeyim, çünkü dışarıya çıkamadığımız için alamamıştık. Çıktığımızda da beğenmemiştik aslında. Öyle işte, bakalım. Yiyeceğiz. Ben ekmek yememeye çalışıyorum birkaç haftadır. Ama bununla belki bir tane ekmek yiyebilirim. Avokado tost yapmaya karar verdik, yumurtalı. Son halinde gösteririm zaten. Görüşürüz. Biraz tuz ekledim. Biraz da karabiber ekledim. Şimdi bunları iyice ezip bitiriyorum işimi. Ve şunu söyleyeceğim size. Şu avokadonun çekirdeğini ben e, büyütmek istiyorum. Bu suyun içine koyuyoruz, biliyorsunuzdur zaten. Ondan yapmayı planlıyorum. Yaparsam onu da gösteririm size. Şimdi yumurta çırpacağım avokadolu tostumuzun üzerine. Burada da salatalık, domates, biber dildik. Sosumuz orada. Biraz da peynir koyalım dedik. Böyle. Avokadolarımızı böyle işte ekmeklerimizin üzerine koyduk. Çayımız da var. Peynir de koyacağız. Yumurta şu an pişiyor. Onu da göstereyim. Böyle yumurtamız da pişiyor. Görüşürüz. Şöyle kahvaltılarımızı hazırladım. Saat on ikiye geliyor. Bu tabak kardeşimin, bu tabak benim. Böyle. Evi süpürdüm arkadaşlar. Şimdi de evi sileceğim. Malum annem evde olmadığı için bize kaldı bu işler. Öyle işte. Karantina günlerimiz böyle geçiyor. İşlerimizi bitirdik şimdi. Kahve keyfi yapalım dedik kardeşimle beraber. Kahve yapıyorum şu an. Şu kadar da Hindistan cevizi yağı ekledim. Sabah aç karnına içmemiştim. Bari bunu ekleyeyim dedim. Öyle işte kahvemi bekliyorum.
Şimdi biz kahvemizi içelim. Ondan sonra da gösteririm bir şeyler. İşte yaptığım şeyleri. Saat ikide dersim var canlı yayında. Ona gireceğim. Saat zaten ikiye geliyor. Buçuk şu an, bir buçuk saat. Neyse görüşürüz. Şimdi şu avokado çekirdeğini çimlendirmek istiyorum. O yüzden onu YouTube'da araştırdım az önce. Onu yapacağım. Bittiği halini size gösteririm. Bittiği derken yani suya aldığım halini. Siz de YouTube'dan araştırıp bakıp yapabilirsiniz. Pek de bir şey yok aslında yapımında. Avokado çekirdeğinin dışını soyuyorum. Sonra da bu şekilde kürdanları batırıyoruz. Poposunun suya gelecek kadarını işte ayarlıyoruz onu. Bu kadar. Suyu da bittikçe herhalde su ekliyormuşuz. Bir iki hafta sonra yine gösteririm size de. Bakalım nasıl olacak. Şu an, şu an filtre kahve yapacağım kendime. Su kaynadı. Biraz beklesin o. Bir dakika falan bekletiyorum ben, ondan sonra ekliyorum suyu. Kardeşim de çay içecekmiş. Öyle işte, bizde gün böyle geçiyor. Dersim vardı, dersten çıktım. Söyledim sanırım size de. Az önce avokadoyu çimlendirmeye bıraktım. Şimdi filtre kahve yapacağım. Sabah aldığım humuslu krakeri mi yesem dedim ama şey, bu da tuzludur ama benim canım tatlı gibi bir şeyler istedi. Bilemedim ne yiyeceğimi. Onu düşünüyorum. Size de gösteririm birazdan. Görüşürüz. Bunu açıp tadına baktım da şey ya, humus yani asla humus tadı almadım. Öyle yani bir denedim. Belki bunu yerim, belki de başka bir şey yerim. Onu zaten göstereceğim ve yani hiç humus tadı yok. Kahveyi yapalım bakalım. Ee, bu sabah A yüz bir'den aldığım Kahve Dünyası'nın kahvesi. Bunu da deneyeyim dedim. Merak ettim tadını. Tchibo'dan aldığım güzeldi yani, beğendim onu. Yeter mi ki bu kadar? Biraz daha koyayım.
Ben biraz kahveleri koyu, sert seviyorum. Dün Tchibo'dan aldığıma da bir tatlı kaşığı koydum kahveden. E, bunu bu kadar geçti suyu. Bu da buraya kadar da gelmiş olabilir. Bayağı koyuydu, yani sertti. O yüzden çok beğendim onu. Bu nasıl olacak ona bakalım. beş dakika bekletiyorum ben. Canım tatlı istiyor dedim. Ee, bitter çikolata ve fıstık ezmesi üzerine sürüp yiyeyim dedim. Humuslu olan krakerden vazgeçtim. Öyle şimdi bunun üzerine, bitter çikolatanın üzerine bundan süreceğim. Bir tatlı kaşığı kadar sürerim herhalde. Öyle bunu yiyeceğim. Şu an saat üç buçuğu geçiyor. Bu da ara öğünüm olsun. O yiyip içtikten sonra da spor yaparım büyük bir ihtimalle. Öyle görüşürüz. Şöyle bitter, iki kare bitter çikolata aldım. Üzerine de bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi sürerim dedim ama bir tatlı kaşığı sürmedim tabii ki. Bir çay kaşığı kadar sürdüm. Öyle şimdi kahvemizi alıp içeriye geçeriz. Şimdi akşam yemeği hazırlıklarına geçtim. Annem olmayınca tabii ben yapıyorum. Şey fırında tavuklu patatesli soğanlı böyle bir şey yapayım dedim. Onu yapacağım şimdi. Gösteririm zaten size. Akşam yemeğimin son hali böyle. Fırında ayarladım zaten. Yani patates, tavuk, biraz soğan var. Şey yaptım, patateslerin üstüne zeytinyağı biraz gezdirdim. Sonra da şu sabah aldığımız baharat, karışık baharatlı şeyden, çeşniden ekledim biraz. Bir de pul biber ekledim. Şey, çeşninin içinde pul biber vardı ama ben yine de eklemek istedim. Öyle. Sonra şimdi bunları fırına atacağım. Akşam yemeğini yerken gösteririm zaten.
Akşam yemeğim de böyleydi. Biraz patates, biraz da ekşili kabak yemeği ve salata var. Ben tavuk yemiyorum çünkü tavukla ilgili birkaç bir şey araştırdım. O yüzden yemiyorum. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.